Herkese merhabalar. Şu anda S T M standında S T M Genel Müdürü Özgür Güleryüz'le birlikteyiz. Özgür Bey merhaba, nasılsınız?
İyi, sağ olun, hoş geldiniz diyelim sizlere.
Hoş bulduk. Ee, ben hemen sorularıma İHA ailenizle başlamak istiyorum. Ee, S T M'nin ürün ailesini e, yakından takip ediyoruz. Özellikle e, mevcut ürünlerin üretim adeti ve ihracat durumu ve e, yeni ürünler nazarında bize bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Ee, kısaca toparlayayım Anıl Bey. Aslında biz ilk günden beri şunu söylüyoruz biliyorsunuz. Taktik Mini İHA ailemiz olarak görüyoruz bunu. Bu aile bugünkü gibi kalmayacak, sürekli büyümeye devam edecek. Bir taraftan yaptığımız ürünleri teknik anlamda da sürekli geliştirerek çocuklarımızı, evlatlarımızı diyelim, yani daha iyi olmalarını sağlamaya çalışırken özellikle yurt dışı satışlara önem vererek bir taraftan da yeni ürünleri geliştirmeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz bu ailemizin en büyüğü, abisi Kargu ve ihracat anlamında da, üretim anlamında da en başarılı olanı. Kargu ihracatları yoğun bir şekilde devam ediyor. Çok yakın zaman içerisinde ülke ismi vermem mümkün değil ama oldukça yüksek adette bir ihracatımız daha oldu Kargu ile ilgili. Ama yine kargoya yetenek katma anlamında da özellikle R F arayıcı başlık biliyorsunuz daha önce de bunu söylemiştik. Artık onun sahada gösterimleri de çok sağlıklı bir şekilde gerçekleşti. Müşterilerden de çok yoğun bir ilgi var. İnşallah o anlamda kargonun önünü daha fazla açacak diye düşünüyoruz.
Yani R F arayıcı başlıklı versiyon aslında şu anda sahada koşmaya başladı diyebiliriz.
Evet, evet, evet. Yani gösterimleri yapıldı, şeyleri yapıldı. İnşallah çok yakın zaman içerisinde hani satışları da gerçekleşecek diye düşünüyoruz. O anlamda da hani oyun değiştirme anlamında, sahada belli sıkıntıları çözme anlamında da çok büyük bir yetkinlik kazanmış olacağız diye değerlendiriyoruz o yetkinlikle beraber. İhracatlar yoğun bir şekilde gidiyor kargoda. Diğer ürünlerimiz işte Boyga'mız olsun, Togan'ımız olsun. Onların da biliyorsunuz ki Herkes projesiyle aslında G N S S olmayan ortamlarda uçuşuna yönelik de çok başarılı sonuçlar elde ettik. O oldukça fazla ilgi çekiyor özellikle Togan'da. Bir taraftan Boyga'nın ihracatı da gerçekleşmişti biliyorsunuz. Hani alan ülkelerden daha yüksek adetlerde talepler geliyor. Ama yetkinlik anlamında da biz Boyga'yı da geliştirmeye devam ediyoruz. Sabit kanat tarafında da öyle. Alpagut'umuz biliyorsunuz aslında hani belki seri üretime geçmekte vesaire falan biraz geç kaldık gibi gözüküyor Alpagut'ta ama oradaki yetkinlikleri biz benzer platformlara da aktararak aslında Alpagut'la ilgili yoğun çalışmalar da devam ediyor ama S T M olarak biz durmayacağız. Bu ailemizi geliştirmeye devam edeceğiz. Yine en sıcak konulardan bir tanesi F P V dronlar.
Teaser da geldi kısa süre önce F P V drone ile ilgili.
Evet, daha önceki bir röportajımda da bahsetmiştim aslında. Yakın zaman içerisinde lansmanını yapacağız diye.
Birleşik Arap Emirlikleri'nde.
Onun hani müşterilere gösterimleri de yapıldı. Çok başarılı sonuçlar elde ettik. İnşallah S T M olarak çok yakın bir zaman içerisinde, oldukça kısa zaman içerisinde lansmanını da yapıyor olacağız. Ama biz bir mühendislik firmasıyız. Amacımız F P V dronlarla da aslında Ukrayna-Rusya savaşında da herkes gördü gerçekten ne kadar etkin olduklarını. Biz onun üzerine biraz daha mühendislik katarak, biraz daha yetkinlik katarak aslında F P V dronların en büyük sıkıntılarından bir tanesi olan zor kullanım konusunda da belli çözümler oluşturarak aslında fark yaratacak bir ürüne geleceğimizi değerlendiriyoruz.
Şimdi bu F P V dronlarla ilgili olarak genelde soft kill önlemler ön plana çıkıyor. Boyutları çok küçük olduğu için işte elektronik harp uygulanmaya çalışıyor.
E, S T M'nin geliştirdiği ürün elektronik harp koşullarına dayanıklı olabilecek mi yoksa fiber optik kablo gibi seçenekler de olacak mı? Biraz detaylı bir soru oldu ama en azından <laughs> bunu sormuş olayım.
Olur. Yani çok kısa bahsedeyim. Ya bizim en büyük avantajımız ürünlerimizin büyük çoğunluğunun aslında sahada birebir hani kullanılması. O anlamda gerçekten hani savaş şartlarında kullanılarak geliştirilmiş ürünler. Oradaki yaşanan sıkıntıları çok iyi biliyoruz. Onlara yönelik nasıl çözümler olabilir onları çok iyi biliyoruz. Diğer platformlarımıza da benzer şekilde entegre ettiğimiz çözümler var. F P V dronlar da o anlamda bütün sahadan elde edilen tecrübelerle aslında gerçek ihtiyaçlara çözüm oluşturabilecek. Mümkün olduğu kadar elektronik harbe dayanıklı. Buna karşı bahsettiğiniz gibi işte fiber optik kablo olsun, o tarz opsiyonları da içeren bir çözüm ailesi olarak gelecek.
E, İHA platformlarında bu şekilde bir yolculuk olduğundan bahsettiniz ancak bir de deniz platformları kısmı var. E, orada özellikle S T M'nin hem muharip deniz platformları alanında, yani işte önemli hava, kara, deniz angajmanına giren ürünler anlamında, hem de destek gemileri, e, anlamında önemli faaliyetleri var. Ve orada son durum nedir acaba? Genel tabloyu özetleyebilir misiniz?
Ee, şöyle biliyorsunuz biz hani ülkemizin belki askeri denizcilik anlamında en büyük firmasıyız. İ sınıf fırkateynlerdeki faaliyetler çok yoğun bir şekilde devam ediyor. T A İ S T M iş ortaklığı olarak ülkemiz için yedi tane İ sınıf fırkateyn yapılıyor biliyorsunuz paralelde. Bunlar takvime uygun bir şekilde ve çok yoğun bir şekilde devam ediyor faaliyetlerimiz aslında. Yine ihracat faaliyetlerimiz biliyorsunuz Ukrayna için yapılan gemilerimiz var. Onlar takvimine uygun bir şekilde ilerliyor. Malezya iki bin yirmi dört yılı içerisinde imzalandı. Aslında çok yakın zaman içerisinde onun gösterimini de yaptık. Yani üç gemi de paralel bir şekilde Malezya tarafında da ilerlemeye devam ediyor.
İnşa faaliyetleri başladı onların da.
Evet, evet, evet. Başladı ve üretiliyor. Bir de biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılı sonunda özellikle Portekiz'de bir sözleşme imzalamıştık. Onun da T sıfırı başladı. Resmi olarak şu anda ona yönelik faaliyetlerde yoğun bir şekilde gerçekleşiyor olacak.
E, diğer taraftan şimdi denizaltılar tarafında da S T M'nin önemli bir yetkinliği var. Hem bizim bu ana denizaltı platformları kapsamında yurt içinde ve yurt dışında modernizasyonlar gerçekleştirildi. Ama aynı zamanda, e, Saha Expo'da NETA ailesinin bir lansmanı gerçekleştirildi. E, NETA özelindeki gelişmeler ne durumda?
Biliyorsunuz aslında L E T A'nın lansmanını yaptığımızda da şunu söylemiştik. S T M belki de ülkemizin denizaltı tasarımı inşası konusunda hani en büyük yetkinliğe sahip belki de tek firması. Bir taraftan otonomi konusunda çok büyük yetkinliklerimiz var. Biz hani NETA'yı özellikle insansız sualtı platformlarında S T M'nin hem mevcut yeteneklerini kullanarak çok hızlı bir şekilde geliştirebileceğimizi düşünüyorduk. Hem de açıkçası bütün bu tecrübeleri birleştirerek gerçek ihtiyaçları tanımlayabilecek farklı ko-, konfigürasyonlar için farklı ihtiyaçlara yönelik olarak çözümler üretebileceğimizi düşünüyorduk. NETA ailesinin ilk ürünü olan lansmanını da yaptığımız NETA üç yüzün testleri çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Deniz testleri çok başarılı bir şekilde gidiyor. Yani çok sıcak bir bilgi verebilirim. NETA aslında ilk olarak tam otonom görevini çok yakın zaman içerisinde yapılan testlerde gerçekleştirdi.
Ki deniz altında seyreden bir platform için bu haberleşme anlamında bayağı zor bir şey aslında, değil mi?
Evet, evet. Tanımlanan görevi otonom olarak gerçekleştirdi ve yerine geri geldi. O anlamda çok hızlı gidiyoruz, iyi gidiyoruz. İnşallah bu aileyi de NETA üç yüzden başlayarak çok hızlı bir şekilde ve çok güvenilir ve çok yetkin bir şekilde tamamlıyor, geliştiriyor olacağız.
Özgür Bey, sorularımızı yanıtladığınız için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun. Ben teşekkür ederim.